Futbol maçını canlı olarak seyrediyorlar. Binlerce insan, milyonlarca insanlar takip ediyor bunları. Ama ve lakin bizler 50 tane adamı bir sohbete toplayamıyoruz. Bir canlı yayın açalım. Diyelim ki bugün akşam 8'de canlı yayın yapacağız. Bir sohbet. Vallahi 500 tane adamı toplayamayız canlı yayına. Çünkü kendi fenli hocalarımız, alim hocalarımız, ilim ehli hocalarımız, tarikat ehli hocalarımız, takva hocalarımız, ya mükemmel hocalarımız bazen vaaz ederken artık sosyal medya çağımıza girdi. Talebeler bu işleri yapıyorlar. Hoca efendilerin efendime söyleyeyim canlı yayınını açıyorlar. Bir bakıyorum ki 80-90 kişi, kendimden utanıyorum. E şimdi bir sohbet kanalına 80-90 kişi çağırıyor. Zor topluyoruz. Bir sohbet halakasına 50 kişi 100 kişi zor topluyoruz. Bir cuma namazına cumadan önce 15 dakika önce cami dolduramıyoruz. E bu sefer diyoruz ki Allah niye bizlerden rahmeti kesti? Allah niye bizden bereketi kesti? Allah niye bizden şefkatini aldı diye kendi kendimize de söyleniyoruz. Vallahi Allah rahmet dahi ediyor. Doğru değil mi cemaat-i Müslümin? Vallahi doğru. Bunları ben vicdan azabıyla söylüyorum.